Alanında uzman konuğumuzla programımız devam ediyor.
Değerli izleyiciler, sektörün öncüleri geçmişten günümüze güzellikleri aktaran alanında öncü isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Yaşamın içerisinden birçok pratik çözümleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda yanımızda Almiram Kimya'nın Yönetim Kurulu Başkanı Berk Çember bizlerle beraber. Efendim programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Gerçekten İzmir'in havasıyla suyuyla geldiniz. Çok şahaneyiz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Enerjimiz yüksek. Efendim bu alana giriş hikayemiz nasıl başladı? Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Şimdi bu alana giriş hikayem baba mesleğiydi zaten bizde. Aileden gelen bir şey aslında.
Hı hı.
Ailemin çoğu da bu sektörün içinde, bu sektörde faaliyet gösteriyor. Birazcık babamızı örnek aldık diyebiliriz bu sektöre giriş hikayemiz için.
Çok güzel. Kaç yıldır peki bu iş içerisindeyiz?
Normalde on beş seneyi doldurdum ama aktif olarak hani komple sektörel bazlı işin içinde varoluşum sekiz sene.
Hı hı. Çok güzel. Aslında çekirdekten gelme diyoruz. Gerçekten de babadan oğula, kuşaktan kuşağa çok güzel geçmiş bir şekilde şu anda da sektör içerisinde sekiz yıldır devam ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Aslında burada yapılan ham madde tedariği içerisinde, kimyasal alanın içerisinde birçok faaliyet yaptığınıza vakıfız.
Hı hı.
Bundan bahsedebilir misiniz? Aslında verilen hizmet tam olarak nedir?
Bizim firmamız İzmir'de tekstil, tarım, gıda, temizlik yani deterjan üreticileri, işte yumuşatıcı üreticileri, bunlara ek olarak da otomasyon üretim tesislerine ham madde tedariği gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Yani aslında A'dan Z'ye kimyasal alanın içerisinde birçok burada üretim gamında birçok güzellik sunmuş oluyorsunuz ham madde tedariği kısmında.
Tabii ki.
Aslında son üreticiye bu ürün ulaşmış oluyor.
Evet.
Burada aslında yapmış olduğunuz üretim içerisinde ithalat ve ihracat alanında birçok aslında işlem gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Zorlukları var mı? Yani hangi ürün daha çok zorlaştırıyor işi?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim size. Zaten Türkiye'deki kimya sektörünün yüzde altmış hatta yüzde sekseni ithalat.
Hı hı.
İthalatın zorlukları bizde nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Termin olayları, yani anlaştığımız terminle ürünü tedarik edemiyoruz. Biz tedarik edemeyince müşteriye bu sefer temin etme konusunda zorluk yaşıyoruz.
Hı hı.
Buna istinadi olarak gemi yolunu tercih ettiğimizde nakliye firmalarının bize biraz daha bu ürünlerin koruma anlamında, en azından güvenlik anlamında biraz daha destek olması lazım.
Hı hı.
Çünkü getirdiğiniz ürünün yüzde kırkına kadar Bir sigorta, bir kasko yapıyorlar ve bu ürüne herhangi bir yolda nakliye boyunca bir sıkıntı geldiğinde bizi çok büyük zararlara uğratıyor.
Hı hı. Ama aslında baktığımızda sizlerin şu anda almiram Kimya olarak yenilikçi bir bakış açısıyla aslında bu işe bir potansiyel kazandırdığınız için kalite ve güven açısından aslında burada güzel bir potansiyelle ilerlemiş oluyorsunuz. Merak ettiğim hangi ülkelere ihracat sağlıyorsunuz? Yani aslında kimyasal ürünü en çok hangi ülkeler tercih ediyor?
İhracat olarak şimdi şöyle, kimyasal ürünü hangi ülkeler tercih ediyor dersek her ülkenin kendi talepleri doğrultusunda tercihleri var.
Hı. Hı hı.
Bizler sektörel bazda ihracattayız. Nasıl? Mesela tekstil üreticilerinin yoğun olduğu, mesela bir işte Özbekistan'da mesela aktif bir şekilde ihracatlarımız mevcut.
Hı hı.
İtalya'da ihracatlarımız mevcut. Bunun yanında tarım olarak, tarımda da şöyle bahsedeyim. Sera işletmelerine, yurt dışında kurulan seralara gübre desteği veriyoruz.
Hı hı. Peki yapılan, zaten bildiğimiz üzere büyük marka kuruluşlarına bu tarz bir hizmet gerçekleştiriyorsunuz tedarik sürecinde. Ne kadar günlük bir süre içerisinde gönderim sağlıyorsunuz?
Şimdi bunun hazırlanma süresi var. İşte depoda bir önce malzemeyi hazırlıyoruz, bunu bir konteynerlama yapıyoruz. Ondan sonra bizim kendi anlaşmalı olduğumuz gümrük müşavirlerimiz resmi evrak işlerini oldu.
Hı hı.
Yani ortalamaya vuracak olursak şöyle söyleyeyim, bir ürünün termin süresi yirmi ve yirmi beş gün aralığı diyebiliriz.
Aslında baktığımızda yine alan içerisinde gerçekten de kısa bir süre içerisinde bir gönderim sağlamış oluyorsunuz. Bu da sizleri öne çıkaran çok güzel bir detay oluyor.
Tabii ki.
Siz gibi birçok firma var.
Hı hı.
Bu noktada sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Neden sizi tercih etmeliyiz?
Şimdi ben ayıran demek olmaz. Bizden daha eski sektörde öncülük yapmış firmalar da var ama ben her zaman şunu söylüyorum. Bizi bir adım öne çıkarıyor olabilir. Bunu bizi bir adım öne çıkaran özelliğimiz de bizim şu. Biz sadece müşterilere talep doğrultusunda yaklaşmıyoruz. Biz müşterinin talebini karşıladıktan sonra destek aşamasını da veriyoruz. Yani teknik servis olarak değerlendirebilirsiniz.
Açıkçası çok güzel bir nokta. Yani aslında proje bazlı ilerliyorsunuz.
Desteklendirmeyi veriyoruz.
İşi yaptık bıraktık değil, arka takip sürecini de gerçekleştirdiğiniz için çok güzel bir müşteri potansiyeli oluşturuyorsunuz.
Tabii yani kesinlikle. Hani şimdi ürünü satıyoruz ama şimdi tekstil firmalarında, boyahanelerde reçete dediğimiz, formülasyon dediğimiz şeyler var. Gerek bizim kendi kimya mühendislerimiz, gerek onların kendi kimya mühendisleriyle ortak çalışma yaparak ürünün satışından sonraki teknik destek işlemlerini de sağlıyoruz.
Hı hı.
Ve bunu düzenli olarak yapıyoruz. Giden her üründe, kullanılan her kimyasalda Sadece satış bazlı değil, gün içinde müşteri arayıp reçetede değişiklik istiyor mesela.
Hı hı.
Hemen onunla ilgili teknik bir destek sunuyoruz.
Aslında bu noktada biraz mütevazi davranıyorsunuz ama baktığımızda aslında tercih edilme sebepleri içerisinde sektör içerisinde bulunmuş olduğunuz, burada bir tecrübeye sabit bir şekilde ilerlediğiniz bir yol var. Bu noktada da zaten on beş yıldır sektörün içerisindesiniz ve sekiz yıldır aktif devam ediyorsunuz. Bir tecrübe, aynı zamanda burada genç dinamik bir kadro ekibiniz mevcut ve yapmış olduğunuz her iş potansiyelinde zaten proje bazlı ilerlediğiniz için buradaki kurumsallık da çok önemli.
Evet. Evet.
Şimdi benim merak ettiğim, zaten bu noktada yapılan birçok işinizin büyüklüğünün farkındayım.
Hı hı.
Sizin ekibiniz, yani Ar G E durumu nedir tam olarak? Yani kullanım alanlarında nasıl ilerliyorsunuz?
Şimdi genellikle müşterilerimizin taleplerinden sonra laboratuvarları varsa laboratuvar şeflerinden ya da laboratuvar müdürlerinden, yoksa üretim aşamasında üretim şeflerinden kullandıkları reçeteyi istiyoruz.
Hı hı.
Kendi ürünlerimizdeki reçetelerle karşılaştırıyoruz ve uyum varsa diyoruz aynı şekilde bizim ürünümüzü de kullanabilirsin veyahut farklılık varsa, şimdi kimyasal dediğimiz ürünler öyle bir şey ki yoğunluk, P H değeri her üründe birebir aynı olmuyor.
Hı hı.
Her ülkenin ürettiği üründe de aynı olmuyor.
Hı hı.
Şimdi bunlarda yeni reçete, yeni formülasyonlar yapmak gerekiyor. Bunları bizim kendi ekip arkadaşlarımız gerek tesislere gidip müşterilerimizin direkt orada küçük bir numuneyle hemen aktif şekilde müşterinin gözü önünde bir deneme yaparak ya da laboratuvarlarda bir iki gün süren analizlemeler yaparak müşterilere desteklerini veriyor.
Hı hı. Çok güzel. Zaten aslında burada müşteri potansiyelini bu şekilde oluşturmuş oluyorsunuz.
Evet.
Çünkü pazar alanınız gerçekten çok büyük ve zaten kişinin istemiş olduğu talebe göre uygunluk reçetesi varsa ona göre bir gönderim sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Eğer yoksa da burada Almiram Kimya olarak Ar G E ekibimiz bu noktada kişileri saha alanı içerisinde direkt numune ürünlerle tedariğini sağlamış oluyor.
Kesinlikle.
Zaten buraya kadar çok güzel bir yolculuk serüveni gerçekten Berk Bey.
Evet.
İleriye dönük olarak hedeflerimiz neler? Bu alan içerisinde ne yapmak istiyoruz artık?
Ya hedeflerimiz, benim içimde uhde olan bir şey vardı. Şimdi Türkiye sanayi ülkesi deriz.
Hı hı.
Türkiye'de işte sanayi gelişiyor diyoruz, şey yapıyor diyoruz ama üretim anlamında, hele ki bizim sektörümüz için kimyasal üretim anlamında biraz gerideyiz.
Hı hı.
Ülkemizde aktif şekilde üretilen kimyasal ham maddeler var. Ama dediğim gibi işte konuşmamın başında da yüzde altmış, yüzde seksenimiz ithalat. Benim kendi hayalim ve kurduğum hedef doğrultusu beş on senelik süreç çalışmalarımız ve araştırmalarımız bize ne getirirse Almiram Kimya'yı Türkiye'deki kimyasal ham madde üretici firmalar arasında kendi yerimizi oluşturmak istiyoruz.
Çok güzel bir hedef bence de. Aslında olan kapasitemizi arttırarak devam ederek yerimizi korumak.
Evet.
Vermiş olduğunuz bu güzel değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten alanı içerisinde yapılan kimyasal madde ürünlerinde sadece belli bir kimyasal maddede kalmayıp ham madde tedariği süreci içerisinde gıda, tekstil, aynı zamanda da birçok evlerimizde kullanmış olduğumuz temizlik madde ürünlerine kadar birçok bilgiyi Berk Bey'den almış olduk. E sözü Esra Balamir'e bırakıyoruz.